Belediyelere mutlaka ek kaynaklar tahsis edilmelidir. Bu krizle mücadelede yerel yönetimler vatandaşlarımızla en yakın ve en etkin iletişim ve çözüm noktasında oldukları unutulmamalıdır. Bundan dolayıdır ki krizle mücadelede biraz önce de ifade ettiğim gibi belediyelerimize önemli görevler düşmektedir. Salgınla daha etkin bir mücadele için belediyelere parti farkı gözetilmeksizin ilave kaynaklar aktarılmalıdır. Hizmetlerin ulaştırılması açısından yerel yönetimde ayrımcılık kesinlikle yapılmamalı. Özellikle bu dönemde bazı yerel yönetimde bulunan görevlilerin bir mahkeme kararı olmadan görevlerinden uzaklaştırılmalarından imtina edilmelidir.